Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Ee, üzücü bir olay yaşadık. Şu an kameralara arkadaşlar daha bakmadık, bakacağız. Hemen gittim arkadaşlar, kilit aldım. üç tane arkadaşlar kilit aldık. Bunları hayvanlarımızı kapılarını kilitleyeceğiz. Ve e, hırçoyu da getireceğim arkadaşlar. Hırçoyu da Ahmet'e söyledim. Kanka dedim birkaç gün köpeği dedim bağlayalım buraya. Arkadaşlar hırçoyu da buraya getireceğiz. Yani Reyne'yi bağlayacağız, Çaki'yi bağlayacağız. Hırçoyu da arkadaşlar bağlayacağız. Onları şimdi nereye bağlayacağız tam olarak onu karar veremedik. Ee, bir tanesini diyoruz şuraya bağlayalım, bılcını oraya bağlayalım. Bir tanesini arkadaşlar kümesin içine bırakacağız. Bir tane şuraya bir yere bağlayacağız. Uzun bir böyle zincir lazım bize arkadaşlar. Artık önlemimizi almamız lazım. Çünkü onlar şimdi bir daha alıştılar ya, bırakmazlar kolay kolay. Her zaman buraya gelmeye çalışacaklar. Şimdi bunu büyük aldım. Bilerek kalın aldım. Bunu arkadaşlar buraya böyle çakacağız. Bu arada kazları da arkadaşlar bu alana alacağız. Burada kalacaklar. Bana öyle yaparsınız size. Bak şimdi ben ne yapacağım ben size. Bir tane de buraya aldım. Şimdi arkadaşlar her şeyi burada söylememeye çalışıyorum. Başka planlarım şeylerim de var. Onları burada söylemeyeceğim ki o çalan kişiyi yakalamak için. O yüzden arkadaşlar burada bunları söylemeyeceğim. Çünkü o şerefsizler burada yüzde yüz izliyorlar. İzleyip de geldiler çünkü nedeni size söyleyeyim mi? Benim güvercinleri mesela arkadaşlar e, nerede yavru yaptığını biz sizler biliyorsunuz. Başka kimse bilmez. Bir de buraya gelen kişiler bilir. Burada da e, herkes gelmiyor. Biraz geldi diye burada. Aziz'den başka bilen yok. Adamlar gitmişler buradaki güvercin şeyini arkadaşlar, orada arkadaki olan şeyi buraya kadar getirmişler mesela. Ne alaka yani, bunu siz nereden biliyorsunuz orada yavru olduğunu? Yavru da almışlar lan. Belki de yavru da öldürdüler. Yavru çok ufaktı. Neyse, güvercinlerimizden eksik var mı?
Abi sadece posta yok abi.
Kaç kaç tane posta vardı?
O erkek posta yok.
Ee, bir tane geldi burada vardı içeride.
Abi. Onunla birlikte işte.
Toplam üç tane postamız vardı.
İyi.
Bir tanesi yeni olduğu için kaymış olabilirdi. Diğerleri yok değil mi?
Yok. Evet.
Sadece demek ki o postları almışlar.
Belki dışarıda uçuyorlardır abi.
Bir tane şurada var.
Ha, çatıda ararmış abim ikisi de.
Tamam. O diğeri zaten o karşı bütün güvercinler arkadaşlar elememişler. Bıldırcınlarımızı elemişler. Bir de bıldırcıları artık anlamıyorum diye mi şeyden mi? Şöyleydi bak, geldiğimde arkadaşlar vallahi nasıl diyorum bak. Şöyle duruyordu. Aynen şu şekilde duruyordu. Böyle açmışlar burayı, direkt almışlar hayvanları götürmüşler. Neyse şimdi arkadaşlar burayı güzelce bir toparlayacağız. Buradaki e, ne, burada ne diyorlar? Su tanker mi diyorlar? Su tankeri arkadaşlar buradan alacağım. Yan tarafa koyacağım. Hırçığı buraya bağlayacağız.
Dediğim gibi Reyna'yı da şu içeri bağlayacağız. Çünkü içeriden arkadan gelip gelme olasılığı da var. Çaki'yi de arkadaşlar tam buraya bağlayacağız. Bunun ölçüm bir anda olduğu zaman var ya, kıyamet kopartacaklar. O kadar ben size şeyim. Eminim böyle bir şey olacak. İnşallah gelirler. Akşama güzel bir, birkaç gün böyle güzel bir planımız var. Yılbaşına zamanına denk geldiği için arkadaşlar. Az çok tahmin ediyordum ama beklemiyordum. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayayım ben. İlerleyen dakikada görüşeceğiz. Arkadaşlar Reyna'yı buraya bağladık. Bakalım şimdi hayvan ne yapacak? Şimdi bağladım artık anlamaya çalışıyor burayı. Reyna burada. Buradaki arkadaşlar o su bidonunu da çıkardık. Buraya koyduk. Chucky de burada ama az bunu çok şey oldu be, ince oldu. Keşke bunu kalın yapsaydık. Gel.
Ama kopmuyor ya. Fazla saç.
Yok.
Bıçaklarıyla kopartamadım.
İki ile ikisini birden yapacaktım beraber.
Bir tane daha koymuş.
Gel gel. Chucky ne oldu lan sana? Kalk hadi. Gel. Şimdi burada arkadaşlar gidelim şimdi arkadaşlar hırçoyu getirelim. Hırço da bir tane köpeğin peşinde. Köpek kazana gelmiş. Uf, uğraştığım şeylere bak ya. Daha işe gideceğiz, şey yapacağız. Hırçoyu da arkadaşlar buna bağlayacağız. Şimdi gidelim hatta hırçoyu getirelim ama hırçoyu böyle tamam.
Getireyim mi abi?
He?
Şöyle tutup getireyim mi?
Saldırmaz değil mi şimdi yanında bir tane şey var ya onun. Tamam git getir, ben de burada toparlayayım. Hırçoyu buraya bağlayacağız. Şimdi hırçoyu bağlayabileceğimiz bir şey. Belki buraya kapı, kapıya da buraya bağlarız. Bakacağız arkadaşlar şimdi bir. Hırço bir gelsin. Ben şu hayvanlarımızın bir sularını vereyim. Kaplar zaten burada. Allah ben Allah'ından bulsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Haram zehir zıkkım olsun. Biz o kadar emek verip de şey yapıyoruz. Onlar bir kere de böyle çalıp gidiyorlar. Ama onun hayrını göremeyeceksiniz. Lanet insanlar ya. Ya vallahi bu çingeneler gibi böyle lanet insanlar yok ya. Hepsini demiyorum ama abi çoğunluğu pis insan ya. Ya böyle bir lanet insan ben görmedim hayatımda ya. Abicim o kadar uğraşıyoruz, şey yapıp emek veriyoruz burada. Sen gel bir akşam hayvanlarımızı böyle al götür. Babanın malı gibi. Götür hayvanları sen. Ne güzel valla.
Bu etrafı toparlamaya çalışıyor şimdi. Burası şu anlık boş kalacak. Çünkü önlemimizi buraya aldık. Bu alana aldık. Suyumuz nerede? Suyu dolduralım. Of. Vallahi of ya. Çaki suyum burada. Gel. Suyum burada oğlum geç. Şimdi nereye su vereceğim. Çok gelsin arkadaşlar şey e, fırça gelsin devam edeceğim videoyu. Gel. Gel oğlum gel. Sen akşam neredeydin lan? Sen akşam neredeydin? He? Hadi gel. Çaki sakin Çaki. Çaki sakin. Aslında hırçayı oraya da bağlar mıyız? Hırçı oraya girer mi o şeye?
Zor biraz.
Oraya gitse oraya koyardık. Şimdi arkadaşlar olmadı hırçayı buraya koyacağız. Onu şimdi <clears throat> nasıl bağlayacağız? Ne Aziz? Nereye bağladım onu?
Güvercinlerin altında şey var ama bağlama şey yok.
Bağlama şeyi dediğin tutma şeyi. Onun şeyi var.
Hepsi yani.
Olmadı şu, he?
Hepsine bunlardan üç tane vardı, üçü de takılı. Bir tane daha olsa işi çözülecek de.
Anladım.
Bir tane yok.
Şu anlık bir olmadığı bir görsel olarak bir şey yapalım. Ayarlayacağız. Aziz iple gel. Bağla onu bir. Şu anlık geçici olarak. Şu iple onu birbirine bağla. Şu. Bu ilk arkadaşlar bendeydi bu. Sonra Ahmet'e verdik. Ahmet'e nasıl verdik? AdSense'ye karşılığında verdik. AdSense vardı o Rahmi'de. Rahmi AdSense'yi bana verdi. Ben de bunu ona vermiştim. Birkaç gün arkadaşlar bize kalacak bu. Ahmet'in bilgisi var.
Tut tut. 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 Tamam. Kalsın öyle. Köpeklerimizin arkadaşlar şu anlık halleri bu. Bir tane daha ben zincir alacağım. Zinciri böyle uzun olsun. Hırço. Az bana su verelim de. Reyna'nın arkadaşlar suyu var. Reyna'nın suyunu verdik. Bir tola bunları mama alayım ben. Kızım. Dün seni bağladık be. Keşke seni bağlamasaydık. Burada bunu bağlamıştım arkadaşlar. Etkisi kaldı hayvan. Şu anda videoyu yine kapatalım. Haydi lan korkmayın gidin. Boşuna korkuyorlar. Şimdi tavukların yemini verdik. Suyunu içeri koyduk. Tamamdır. Bunu şimdi kapatıyoruz. Köpekleri bağladık. Ha git lan git. Haydi gidin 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 gidin. Hadi gir kapıyı da kilitle.
Şey, Furkan, o, şey Furkan içeride mi yoksa?
Orası orası. Şey. Tamam. Kapıyı da kapatıyoruz. Tamam mı? Fırçanın arkasındaki mekanı burası. Bir tane de şöyle bir şey serdim. Hayvan oraya yatsın. İpi biraz uzattım. Sistem bu. Reyna'mız da içeride. Reyna! Kazları da buraya kapattık. Şimdi kapımızı da kilitliyoruz. Bir tane kalmış. Horozu. Bekle. Gel. Tamamdır bu da. Şimdi bunlar sadece karnını doyursunlar. Video artık arkadaşlar sonuna gelin. Kanalıma abone olmayı unutmayın, sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.